Haberler nokta com'dan herkese merhaba. Ben Abdurrahman Yazıcı. Bugün yine ekonomileri konuşacağız. Dünya ekonomilerini konuşacağız. Bildiğiniz üzere altın büyük bir düşüş yaşadı. Dolar aynı şekilde düştü. Petrol fiyatları düşüyor. İç piyasada bunun etkisi var. Ancak borsalar da büyük bir düşüş yaşadı. Dolayısıyla tabiri caizse ekonomik bir felaket yaşanıyor gibi bir durum var. Bütün dünya genelinde Asya borsaları, Avrupa borsaları, Amerikan borsaları düşüyor. Dolayısıyla bu konuları çok detaylı bir şekilde uzmanla konuşacağız. Bugün yine dop dolu bir program olacak. Doçent Doktor Umut Uyar, kendisi de yakın zamanda inşallah profesörlük unvanını alacak. Çok değerli hocam, Pamukkale Üniversitesi öğretim üyesi. Umut Bey merhabalar.
Merhabalar Abdurrahman Bey.
Şimdi malumunuz üzere bütün dünyada artık şu anda bu ekonomi üzerinde yaşanan krizi konuşuyoruz. Dolayısıyla hani hakikaten çok ciddi etkileri oldu. Borsa İstanbul'da keza işte yaşanan kayıplar var. Bütün bunları konuşacağız. Hepsini ele alacağız ama ben ilk olarak şundan başlamak istiyorum. Para piyasaları kavramı son iki gündür çok fazla tartışılır oldu. Bütün dünya gündeminde. Para piyasası dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Böyle basitten başlayalım. Sonra yavaş yavaş F E D kararları, işte altın borsada beklentilerimiz, kripto, bunları ele alacağız. Para piyasası dediğimiz zaman ne anlamalıyız hocam?
Evet, şimdi Abdurrahman Bey, para piyasası dediğimizde aslında biz piyasaları bölümlendirme e, yaptığımızda ortaya çıkan bir kavramdan bahsediyoruz. E, tabii para piyasası piyasada kullanılan ismi bunun ama biz akademik olarak bunu para ve sermaye piyasası olarak ikiye ayırıyoruz. Para piyasası dediğimiz şey aslında bankalarla e, kurumların ve şahısların ilişkilerine dayanan piyasaya verdiğimiz isim. Ancak piyasada para piyasası dediğiniz zaman akla gelen sermaye piyasaları. Yani e, hisse senedi alım satımı yapabildiğiniz, tahvil alım satımı yapabildiğiniz, e, tezgah üstü veya organize olabilir, fark etmez. Bu piyasalar genelde e, halk arasında diyelim, e, abiyane tabirle para piyasası olarak nitelendiriliyor. İnsanların e, nakit fazlası olanların yatırım yapmak için e, yatırım araçlarına ulaştığı, e, nakit ihtiyacı olanların da fon ihtiyacı olanların da bu piyasalardan fon ihtiyaçlarını belli maliyetler karşılığında e, sağlayabildiği yerler aslında bunlar para piyasaları e, ya da sermaye piyasaları dediğimiz kavram.
Şimdi bütün dünya ekonomileri çakılırken şöyle bir algı vardı. Para piyasaları çökerken güvenli liman olarak adlandırılıyordu altın. Yani hepsi çökse bile altın altındır, çamura da bulansa altındır deniyor idi. Ancak görüyoruz ki son bir haftada altında çok ciddi bir düşüş yaşandı.
Evet.
Fakat e, insanlar devlet tahvillerine yönelmeye başladı. Devlet tahvili nedir? Altından daha güvenli midir? Onu da soralım size.
Şimdi aslında bu tip sorulara e, hesaplama yaparak, istatistik, ekonometri kullanarak cevap vermek lazım. E, bilimsel yayınları incelediğimiz zaman altının güvenli liman olma özelliği e, kanıtlanmış bir şey. Yani bunu istatistiksel olarak, matematiksel olarak kanıtlayabiliyoruz.
Evet.
Altın güvenli liman.
Tecrübeden de, yani piyasada altın alıp satan insanlar da bunu tecrübe etti zaten.
Ancak Aynen, aynen. Yani hani hem tecrübeyi işin içine katabiliriz, bilimsel olarak bunu sayısallaştırabiliyoruz. Yani ondan bahsediyorum.
Evet.
Ancak bu son e, bir haftada Trump etkisiyle yaşadığımız olaylar e, biraz daha bu güvenli limandan farklı bir durum. Yani kimsenin beklemediği ya da e, ihtimal vermediği bir şeyle karşılaştık. E, belki de işte bundan on yıl, yirmi yıl sonra ekonomi kitaplarında yer alacak bir olay yaşıyoruz şu anda. E, Trump bir anda e, bir hesaplamaya dayandığını iddia ediyor ancak bu hesaplamaya uymayan noktaları da var. Herkese bir e, gümrük tarifesi getirdiğini iddia etti ve bunun üzerine aslında piyasalarda bir likiditasyon oluşmaya başladı. Yani insanlar paralarını piyasadan çekip nakde dönmeye başladılar.
Evet.
Nakde dönmenin sebebi aslında belirsizlik. Şimdi Trump bunu tek taraflı yayınladı ama ne olacak? Yani Çin buna nasıl cevap verecek ki hemen e, biz de tarife uygulayacağız?
Misillemeler oluyor.
Evet, bu misillemeler ne olacak? Avrupa Birliği'nin burada tavrı ne olacak? E, diğer uygulanan ülkeler bazıları herhangi bir ticaret savaşına girmeyeceğini açıklarken diğerleri misilleme açıklıyor. E, uluslararası siyaset benim alanım değil ancak e, Çin'in ve Avrupa Birliği'nin buradaki tavrı belirleyici olacak. Yani e, iki majör ekonomi e, Amerika'ya karşı nasıl bir tepki verecekler?
Evet.
E, hesaplama cetveline baktığınız zaman Avrupa Birliği'ne yüzde yirmi bir tarife uygulayacağını öngörüyor. E, hesaplama açıkladıkları hesaplamaya göre de yüzde on dokuz nokta beş gibi bir şey çıkıyor. Ama Çin'de çok farklı bir durum var. Yani Çin'de hesaplamaya uymayan bir tarife var. Dolayısıyla oradaki tepkinin ne olacağı e, bir belirsizlik ortamı yarattı. Yatırımcı da bu belirsizlik ortamından çekinerek parasını likide döndürmeye başladı. Şimdi bu likide dön işi de parayı e, çekip hesapta tutmanın bir anlamı yok. Dolayısıyla e, düşük getiri sağlayan, düşük riski, riske sahip olan bir yatırım aracı bulmamız gerekiyor. Bunlar da devlet tahvilleri. Yani bunlar e, devletlerin çıkarttığı, e, piyasada alınıp satılan devlet tahvilleri.
Evet.
Güvenli liman mıdır tartışılır. E, devlet tahvilleri güvenli limandır ibaresini, e, cümlesini kullanabilmemiz için bunu kanıtlayıcı e, özelliklere sahip olmamız lazım. Şimdi altının e, altının ikamesi olarak değerlendirildiği düşüncesi kısa vadede oluştu. Ancak bence altının ikamesi değil, bu e, aslında yatırımcının bekleme sürecini geçirdiği liman olarak nitelendirebiliriz.
Yani bu kargaşadan bir anlamda e, güvende kalabilmek anlamında belki hani güvenli limana yönelemedi ama en azından kayıp yaşamayalım e, endişesiyle belki yöneldiği alan dediniz.
Evet, yani
Peki, evet, lütfen buyurun.
tabii E, yani şöyle diyebiliriz aslında, e, getiri beklentisi riskle doğru orantılıdır. Risk ne kadar azalırsa getiri beklentisi de o kadar azalır. Altından daha az riskli bir varlık mıdır tahvil? Evet, altından daha az riskli diyebiliriz. Çünkü devletlere bağlıdır. Arkasında devlet vardır. E, bir devletin, bir ekonominin e, çökmesi çok kolay bir şey değil. Dolayısıyla insanlar bekleme sürecinde, e, bu benim şahsi fikrim, bekleme sürecinde kısa vadeli olarak tahvillere kaymış olabilir.
Peki burada mesela şimdi bazı insanlar daha öncesinden e, Türkiye'yi ele alalım. Borsa İstanbul'a yatırım yapmıştı. Şimdi Borsa İstanbul'a girmeden önce siz dahil olmak üzere uzmanların hep önerdiği bir konu var. O da finansal okuryazar olmaya çalışın. Yani durup dururken elinizdeki servette içeriye girmekten önce finansal okuryazarlık nedir? Kısaca onu da dinleyelim sizden.
Evet, aslında finansal okuryazarlığı iki parçaya ayırabiliriz. E, bireysel finansal okuryazarlık ve kurumsal olarak. E, bireysel dediğimiz aslında e, Türk insanı olarak bizim çok aşina olduğumuz bir şey. Kendi paramızı yönetme güdüsü. E, ve benim iddiamdır, hani birçok ülke gördüm, Türk insanı bu konuda çok başarılıdır. E, belki zaman içerisinde yaşadığı e, badirelerden, dönem dönem ekonomik e, buhranlara girip çıkmamızdan kaynaklanıyor. E, bireysel finansal okuryazarlığımız çok fena değil. Ancak kurumsal finansal okuryazarlık noktasında Türk insanında e, incelemeden ziyade kulaktan dolma bilgilerle hareket etme mantığı daha çok ön plana çıkıyor. Kurumsal finansal okuryazarlık dediğimiz bir şirketin, e, herhangi bir işletmenin finansal raporlarını, mali raporlarını elinize aldığınızda okuyup onun hakkında bir fikir sahibi olabilmenizden bahsediyoruz. E, yani e, piyasadan şu anda hisse senedini satın alacağınız bir şirketin öncelikle finansal raporlarını incelemeniz gerekiyor. Bu şirket nereden gelmiş, nereye gidiyor, nelerle e, haşır neşir oluyor, ne gibi planları var, ne gibi bütçeleri var. Bunları incelemeniz gerekiyor.
Yatırımları neler olacak?
Evet, e, ona göre zaten yatırımları neler olacak ve gelecekteki planları eğer sizin beklentilerinizle örtüşüyorsa o şirkete yatırım yapmanız gerekiyor.
Ama mesela piyasada Piyasada şimdi evet tamam bu beklentiler var, hani işin matematik boyutu var, arka tarafta bir eğitim süreci var, teknik analiz, temel analiz e, boyutu var ama şimdi şöyle de bir ortam var hocam.
Yalnız bizim borsamızda, bizim insan...
E, insanlar özellikle yüksek enflasyon ortamında hele hele e, para kazanmak istiyorlar ama az evvel o devlet tahvilleri konusunda sizin de değindiğiniz gibi en azından kazanamasa bile kaybetmemek istiyorlar. Dolayısıyla belki kulaktan dolma çoğu bu şekilde oluyor. E, kulaktan dolma bilgilerle bir de bakıyorsunuz Borsa İstanbul'a bir anda binlerce yatırımcı geliyor. E, kripto paralar bütün dünyayı adeta kasıp kavuruyor. Buralarda yani insanlar heyecanlanıyor ve oralarda büyük para kazanabileceklerini düşünüyorlar.
Borsa İstanbul'da dahil olmak üzere borsalar, kripto borsalar, buralar para mı basıyor hocam?
Şimdi para basıyor tabirini kullanırsak çok iddialı bir e, cümle kurmuş.
<laughs> Yani buradan evet belki çok iddialı ama yani oraya giren insanlar hakikaten bu vaatlerle bir anlamda oraya çekiliyor. Tabii hani orası kötü bir yer, işte insanların oraya çekilmesi yanlış. Kesinlikle hani kastettiğimiz bu değil ama e, hani bazı işte yapılan işte sosyal medya üzerine yapılan algılar var. Onları kastediyoruz yani.
Yani şöyle söyleyebilirim. E, bir sermaye piyasasından, yani Borsa İstanbul'dan para kazanmanızın iki tane yolu var Abdurrahman. Birincisi e, temettüler, kar payları. Şimdi bir şirketin ortağı olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Öncelikle bunu bir kafamıza bir yere yazacağız. Bu bir e, yanlış anlaşılmasın ama bu cümleyi kullanmak istiyorum. Bu bir at yarışı değil. E, yani bir ata para yatırmıyorsunuz. Bu bir şirket.
Evet.
Bir şirkete ortak oluyorsunuz. Mantığa böyle başlamamız gerekiyor. Öncelikle şirkete ortak olduğunuz zaman o şirketi hemen ertesi gün kapatmak ister misiniz? İstemezsiniz.
Kesinlikle hayır.
Belli bir mali dönemi tamamlamasını beklersiniz. Acaba kar mı edeceğim, zarar mı edeceğim? Bakmam, bakmanızı istersiniz. Ama Türkiye'de tabii ben bunu aracı kurumlara ya da yatırımcılara tavsiye ettiğimde, söylediğimde toplantılarda gülümseyerek karşılanıyorum. Yani Türkiye'de böyle bir şey mümkün değil diyerek karşılanıyorum ama mümkün. Bu bir şirket. Öncelikle kar payını hedeflememiz gerekiyor. Yani yatırım yaptığınız sonunda size kar payı dağıtacak olma ihtimalini hesaplamamız gerekiyor. İkinci olarak da sermaye kazancı dediğimiz, yani beş liradan aldığımız hisse senedinin sekiz liraya çıkmasını hedeflememiz gerekiyor. Burada yatırımcının belirlemesi gereken birkaç tane kriter var. İşte kurumsal okuryazarlık noktasında da önemli kriterler bunlar. Birincisi getiri beklentisi. Yani yatırım yaptığınız hisse senedinden ne kadar getiri bekliyorsunuz? Ben bundan yüzde beş kazandığım zaman durduracağım. Ben bu hisse senedinden yüzde on kazandığım zaman orada durduracağım. Ya da ben bu hisse senedinden yüzde beş kaybedersem orada bundan çıkacağım. Başka bir hisse senedine geçeceğim.
Çok özür dilerim. Bu yani aynı zamanda bu bahsettiğiniz rakam bizim bir anlamda belki öncesinde, yani bunun bu kararı vermesinin öncesinde bir bilgiye ulaşabilmemiz, erişebilmemiz, o bilgiyi özümseyebilmemiz lazım ki bu bilgi de teknik ve temel analiz oluyor. Aynı zamanda da finansal okuryazarlık oluyor. Doğru mu?
Kısmen doğru. Tam olarak teknik ve temel analiz demeyeyim ama e, cümlenin devamını tamamlayayım.
Lütfen.
Birincisi hedef, birincisi hedef e, getirimiz, ikincisi de yatırım ufkumuz. Bir de yatırım ufku diye bir kavram, e, bunu, bunu zihnimize yazmamız gerekiyor. Yani bir yatırımcı herhangi bir hisse senedini aldığı zaman BIST otuzdan, BIST yüzden ya da BIST yüz dışından herhangi bir hisse senedini aldığı zaman bunu maksimum elinde ne kadar tutabilir? Bunu kendince bu iki tane kararı vermesi lazım.
Evet.
Ondan sonraki aşamaya geçtiğimiz zaman bu bir şirket. Şirketin finansal tablolarını inceleyip ona göre karar vermemiz, ona göre seçim yapmamız gerekiyor. Finansal tabloları incelerken, ki bunun adı temel analiz, finansal tabloları incelerken aynı zamanda piyasa verisini de inceleyebiliriz. Bunun adı da teknik analiz. İkisini inceleyerek şirket seçimini yapabiliriz. Bu birinci e, piyasada gerçekleşen işin tamamı.
E, gerçekleşmesi gereken işin tamamı. Bir de bunun matematiksel tarafı var. Yani hangi hisse senedine ne kadar yatırım yapacağınız noktasında matematiksel optimizasyon problemleri çözdürebileceğiniz araçlar var. Bu araçları kullanarak da yatırım yapmak mümkün.
Tam da oraya geleceğim. Robotlar bu konuda kullanılabilir mi? Ee, bir de mesela ister istemez şöyle de bir durum var. Mesela şimdi evet modern zamana geldik ama bu modern zamanda var olan piyasalarda işlem yapabilecek seviyeye gelmiş olan robotlar sermayenin tamamını yönetebilecek kapasitede mi? Hani o kadar güvenebilir miyiz onlara?
Evet, yani şimdi robotlar konusu, robot deyince insanların aklına böyle elleri kolları oynayan e, cisimler geliyor ama e, finansal bot, e, finansal teknolojiler aslında yazılım. E, yani birer program bunlar. Şu anda dünya piyasalarında e, neredeyse yüzde otuz civarında bir yazılım, e, alsat emri veren yazılımlar mevcut. E, bu tahmini bir rakam. Kesin rakama ulaşmanız gerçekten zor bir şey.
Evet.
E, neredeyse mümkün değil yani. Kimin e, bot, buna bot tabiri kullanıyoruz. Kimin bot, kimin gerçek kişi, kimin kurumsal e, yatırımcı olduğunu tahmin etmek, e, belirlemek çok kolay bir şey değil. Ancak e, yani yurt dışı hep Batı deriz ya, Batı e, bu konuda bizden birazcık önde. Önceki konulara, e, önceki günde kıyaslarsak biz Batı'nın çok gerisinde değiliz bu botlar konusunda. Bayağı iyi durumdayız. Ancak buna şöyle bir hikayeyle cevap vermek istiyorum bu söylediğinize. iki bin on sekiz yılında Marcos de Prado isimli bir profesör. Kendisi e, İspanyoldur ama e, Amerika'da bir üniversitede çalışıyor hocamız. Hocayı Amerikan Kongresi'ne davet ediyorlar ve orada diyorlar ki hocam biz bu yazılımları yasaklamalı mıyız? E, hoca e, hem bilgisayar mühendisi hem de finans alanında doktoraya sahip. Hocanın çok güzel bir cevabı var. E, bunları yasaklayıp yasaklamamak hani kanun yapıcıların yetkisinde. Bu benim tavsiye edeceğim bir şey değil diyor. Ancak siz bunu bu ülkede yasaklarsanız başka bir ülkeden birisi bunu yapıp sizin piyasanıza öyle ya da böyle girecek. Dolayısıyla burada bana ne yapmamızı sor, ne yapmamız gerekiyor diye soruyorsanız bu yazılımları yapan insanları, çocukları, gençleri bu vatan topraklarında istihdam etmeliyiz diye cevap veriyor. Bunu Amerika için söylüyor. Ben bu cümleden o kadar çok etkilendim ki canlı yayında izledim. Hocayı takip ediyordum bir süredir. Ee, aynı cümleleri kendi ülkem için söylemek istiyorum. Yani gerçekten e, yazılım yapan, yani finansal teknoloji geliştiren şirketlerin Türkiye'de desteklenmesi lazım. Bunların bu topraklarda yazılması lazım. Engelleyemiyoruz, engelleyemeyeceğiz. Ee, bari kullanalım. Kullanmamız gerekiyor.
Peki robotları üreten, bu teknolojiyi kullanan, ileriye götürmeye potansiyeli olan şirketleri destekledik diyelim. Fakat biz mesela ne kadar robot kullanırsak kullanalım, karşı tarafta başka ülkelerde de yine robot kullananlar var.
Ee, şöyle bir şey var mesela son günlerde en çok sorulan sorularından biri. Ya Amerikan borsası çöktü ama bana ne ondan? Asya borsaları çöküyor ama bana ne oralardan? Biz niye çöküyoruz? İşte oralar yükseldiği zaman bizim borsalar yükselmedi. Niye biz ay, bir yaklaşık bir yıldan beri yükselmiyoruz? Onlar yükselirken de onlar düşerken biz yine düşüyoruz sorusu var. Küresel piyasalar bu kadar birbirine bağlı mı?
Evet, e, şimdi buna aslına bakarsanız e, şimdi üç tane maddeyle cevap vermek gerekir. E, birincisi kesinlikle bağlı ama ilk madde nasıl bağlı? E, birincisi ticaret ilişkimiz var. Şimdi uluslararası ticaret serbest. E, ne kadar Trump e, şu anda kısa vadede bir darbe vurmuş olsa da ki bu bir daralmaya yol açacak. E, ancak uluslararası ticaretin uluslararası ticaretin serbest olması nedeniyle bunlar birer şirket, unutmayalım. Üstüne basa basa tekrar ediyorum. Bu şirketler birbirleriyle iş yapıyorlar. Dolayısıyla otomatikmen bu şirketlerin değerleri de birbirleriyle bağlantılı.
Evet.
Şirket kar ederse, şirket iyi yatırımlar yaparsa değeri artıyor. İyi yatırımları beraber yaparlarsa beraber değerleri artıyor. Dolayısıyla birinci bağlantı ticaret bağlantısı. İkinci bağlantı sermaye bağlantısı. Sermayenin dolaşımı da serbest. Liberal ekonomiler artık dünyada sadece birkaç tane e, sosyalist ekonomi kaldı. Çoğunluğu liberal ekonomiye döndü. Hatta neredeyse hepsi liberal ekonomiye döndü. Dolayısıyla sermaye serbest. Yani Türkiye'deki bir yatırımcı Amerika'daki bir hisse senedine yatırım yapabiliyor. Almanya'dakine, Tokyo'dakine yatırım yapabiliyor. Ya da Tokyo yatırımcı gelip İngiltere'deki bir hisse senedine yatırım yapabiliyor. Sermaye serbestliği olduğu için borsalarda yatırım yapan insanlar da aynı insanlar ya da kurumlar ya da botlar, yazılımlar da aynı varlıklardan oluşuyor. Bu da ikinci bağlantı. Üçüncü bağlantı ise psikolojik olan. Bununla ilgili bir Nobel ödülümüz var. Beklenti teorisi, Kahneman ve Tversky hocalara ait. Hocanın biri psikolog, biri finans ya da iktisatçı diyelim, çalışıyor. Bu iki hocanın ortaya attığı teori gereğince insanlar rasyonel varlıklar değil, insanlar duygusal varlıklar. Duygularıyla hareket ediyorlar. Dolayısıyla ülkenin birinde yaşanan bir çöküş ki bu Rusya'da da yaşansa, Türkiye'de de yaşansa, ki Amerika'da yaşandığında hepimizi etkiliyor. Yaşansa diğer borsaları e, domino etkisi şeklinde etkiliyor. Duygusal olarak etkiliyor.
Evet.
Herhangi bir reel bağlantı olmasa bile yatırımcı buna duygusal olarak tepki veriyor. Dolayısıyla borsalar, piyasalar, e, sermaye piyasaları bu üç başlık altında birbirleriyle ciddi anlamda bağlantılı ve bunun e, matematiksel kanıtları da mevcut.
Yani cümle içinde kullandım ama e, yine de ona bir daha vurgu yapmak istiyorum. Çünkü benim e, sosyal medya hesaplarımdan bana yöneltilen bazı sorular var. Yani bu kadar ekonomi haberleriyle içli dışlı birisi olarak e, bize e, şunun cevabını ver diyorlar. Borsa İstanbul neden bir yıldır yatay seyrediyor? Özellikle dolar bazlı e, baktığımız zaman e, Borsa İstanbul neden büyük bir sıçrama yapamıyor diye yapamıyor diye soruyorlar bana. Ben bu onların adına ben bu soruyu size yöneltiyorum. Buyurun.
Şimdi İstanbul e, yatay seyrediyor e, cümlesini biraz daha derinleştirmek lazım, açmak lazım. E, şimdi birkaç tane dünya borsasını yan yana koyalım. E, bunu hani çok hızlı bir şekilde cep telefonunuzdan açabilirsiniz. E, işte S and P beş yüzü alalım. E, F T S E'ye Londra yüzü alalım. İşte Nikkei iki yüz yirmi beşi alalım. DAX otuz beşi alalım. Hepsini yan yana koyalım. Hepsi kendi içerisinde, kendi yapılarında bir yükseliş alçalış yapıyorlar. Yavaş yavaş yükselen var, ufak düşüp ufak çıkan var. Bir de bunların yanına Borsa İstanbul'u koyalım. Şimdi Borsa İstanbul'un son bir yılına baktığınız zaman şöyle bir grafik görüyorsunuz.
Volatilite oldukça fazla.
S and P beş yüze Evet, S and P beş yüze baktığınız zaman şöyle bir grafik görüyorsunuz. Hafif hafif böyle son e, haftayı saymıyorum. Son haftada tak diye bir dip bir nokta yaptı.
Hepimiz çöktük çünkü son bir haftada.
Ama o dip Evet, ama o dip nokta yapma işini Borsa İstanbul sürekli yapıyor. Şimdi Borsa İstanbul negatif ayrışıyor kelimesini derinleştirelim dedim. Bu birinci aşama, volatil bir piyasa Borsa İstanbul. Peki neden volatil? Neden çok dalgalanıyor bu? Çünkü bunun içerisinde bir genişlik bir de derinlik diye iki tane kavramımız var. Genişlik satılan ürün sayısında, ürün sayısını ifade eden bir kavram. Borsa İstanbul'da rakiplerine, ikamelerine göre daha az sayıda finansal ürün var. İnsanlar bazı finansal ürünlere konsantre olmak zorunda kalıyor. Bunu şirket sayısı olarak nitelendirebiliriz. Şirket sayısı bunlardan biri. Bizim dört yüz şirketimiz var ama Tokyo'ya gittiğiniz zaman binlerce şirket var. Bunun gibi bir karşılaştırma.
Evet.
İkincisi yatırımcı sayısı. Şimdi e, kurumsal okuryazarlığımız ülke içerisinde çok yüksek değil. E, tüyo ile hareket ediyoruz. Tüyolara bakarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Eniştenin verdiği tüyosuyla.
Dolayısıyla evet, aynen öyle. Benden de çok e, isteyen oluyor ama tabii alanımızın verdiği etik kurallar gereği yatırım tavsiyesi veremiyorum. Programın başından beri de hisse senedi ismi kullanmamaya dikkat ediyorum.
Evet.
E, şimdi bu derinliği sağlamak için çok fazla yatırımcıya ihtiyacımız var. Ülkenin içerisinde bu kadar yatırımcı var mı? Var. Evet, yani seksen milyonluk bir ülkeyiz aslında. Kocaman bir ülkeyiz. Ama finansal okuryazarlık seviyemiz, kurumsal finansal okuryazarlık seviyemiz yüksek olmadığı için insanlar borsayı e, batma yeri ya da işte çevresinden duyduğu batma hikayelerinde böyle bir kelimeyi kullanmak istemiyorum ama kumar alanı gibi görüyorlar ki bence bu inanılmaz yanlış bir bakış açısı. Ülkenin içerisinden yatırımcı sayısını arttıramıyorsak ülkenin dışından yatırımcı çekelim. Ülkenin dünyada birçok insan var, birçok kurum var ve birçok bot var. Onları çekelim. E, onlar da sizin ülkenizin politik, siyasi durumlarına, jeopolitik alanda gerçekleşen olaylara acayip derecede çok yüksek seviyede e, hassasiyet gösteriyor.
Duyarlı.
Yani Sabah, evet duyarlılar. Bir sabah Hamas'ın İsrail'e roket atacağını ya da İsrail'in acımasız bir şekilde Gazze'ye gireceğini biz tahmin edemeyiz. Ya da Rusya'nın e, Ukrayna ile savaşa gireceğini yatırımcı tahmin edemez.
Evet.
Ama bu olay olduğu anda yabancı yatırımcı hop diye geri çekiliyor. Ya da ülkenin içerisinde, kendi türümüz içerisinde birçok olay yaşıyoruz. E, yaşamaya da devam ediyoruz. Yakın zamanda da yaşadık. E, bunların etkisi de Borsa İstanbul'a ciddi şekilde yansıyor. Yerel yatırımcımızın sayısının az olması, uluslararası yatırımcıyı da derinleştiremememiz sebebiyle Borsa İstanbul ciddi anlamda volatil.
Evet. Bir de
Yani ben buna negatif ayrışma demiyorum. Volatili, volatilitesi dolayısıyla riski yüksek diyorum.
Evet, bir de e, yatırımcı sayısının az olmasıyla birlikte şirket sayısı da az dediniz. Yani finansal araç varlığı az demiştiniz. Şimdi o zaman şunu da e, soralım. E, bütün dünya ekonomilerinde büyük bir çöküş var. İşte borsalarda dediğim gibi çok büyük bir çöküş oldu. Yine Borsa İstanbul'da da benzer şekilde çöküş var. E, bazı sosyal medya hesaplarında böyle ekonomist olarak geçerken geçinen, öyle diyeyim yani sizi tenzih ederim ama bazı insanlar bin dokuz yüz yirmi dokuz işte dünya ekonomik buhranına benzer senaryoların oluştuğunu, dolayısıyla çok büyük krizlerin yaşanabileceğini söylüyor. Bu büyük krizlerin hemen arifesinde olduğumuzu iddia ediyor. Siz bunlara katılıyor musunuz? Bunun bilimsel bir verisi var mı?
Ee, yani eğer geçen haftaki Trump kararlarıyla bunu bağlıyorsak, e, şimdi ekonomik buhran e, sonrasında, İkinci Dünya Savaşı sonrasında e, bir toplantı var. Ünlüdür. Bizim iktisat derslerinde anlatılır. Bretton Woods Anlaşması diye. E, burada uluslararası ticaretin teşvik edilmesi yönünde Amerika'nın öncülük ettiği bir sistem oluşturuldu. E, şu anda doların dünya parası olması, dünya niteliği taşımasının e, başlangıç noktası diyebiliriz bu anlaşmaya. Bu anlaşma öncesinde evet e, tarifeler, ülkeler kendileri birbirleri arasında ciddi anlamda tarifeler uyguluyordu.
Evet.
Biz buna merkantalist ekonomi diyoruz. Yani hani herkes kendini, e, herkes kendi ticaretini önceliyor. E, ithalatı kısıtlayıcı, ihracatı arttırmaya yönelik hareketler yapmaya çalışıyor. E, ancak bunun bir yere varılan, bunun bir yere varmadığını, ülkeleri daha da fakirleştirdiğini ortaya koyan teorilerimiz de var. İktisat teorilerimiz de var. David Ricardo bunların öncüsüdür. yüz yıl önce yazdığı eserler bunlar. O eserler ve o teorilere dayanarak dünya ticaretinin serbest hale getirilmesiyle refahın arttırılabileceği noktasında bir e, toplantıdan bahsediyoruz. Bu Bretton Woods.
Evet.
Bundan sonra dünya ticareti inanılmaz seviyede serbestiyetleşmiş bir hale geldi. Uluslararası ticaret arttı.
Buyurun.
Şimdi de tam tersi yönünde bir e, adım var. Dünya ticareti az evvel dediniz siz de sekteye uğrayabilir diye. E, o zaman o işte sosyal medyada dolaşan bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranına benzer senaryonun oluştuğu iddiası doğru mu olmuş oluyor?
Şimdi bin dokuz yüz yirmilerde değiliz. Ee, o kadar e, nasıl diyeyim kör uçmuyoruz. İletişim araçları çok gelişmiş halde. Ee, Trump'ın uyguladığı tarifelerin ülkenin içerisinde enflasyona sebep olacağını göreceğiz. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri, evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde toptan bir fiyat artışı gerçekleşecek.
Resesyon tehlikesi var.
Ee, hani piyasadan duyduğumuz haberlerle şu anda belirsizliğin yüksek olması, e, ticari yapmalarda nakliye halindeki ürünlerin durdurulduğu, nakliyelerin durdurulduğu ile ilgili haberler alıyoruz. Dolayısıyla hani bir durma yaşanacak. Evet, resesyon yaşanacak. Bu resesyon ülkenin, Amerika'nın içerisinde bir enflasyona neden olacak. Fiyatlar artacak. Fiyatların artması e, Trump'ın seçmenlerinin ona baskı yapmasına neden olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu böyle bu şekilde çok uzun vadede sürdürülebilir bir şey değil.
Evet.
E, Trump hükümeti için benim görüşüm bu.
Yani o zaman buradan şunu anlıyoruz. Trump e, belki kısa, belki orta vadede e, bu kararlarından geri dönmek zorunda kalacak mı demek istiyorsunuz?
E, zannedersem ülke ülke pazarlık yaparak buradan geri döne, dönebilir. Yani bu benim şahsi görüşüm. E, özellikle mesela Japonya hemen bir ekip yolladı. Biz pazarlık yapacağız. Böyle olmaz. E, bu iş böyle yapılmaz. E, biz bu tarifeye e, katılmıyoruz. Bunu e, ortadan kaldırmaya ya da düşürmeye yönelik bir anlaşma yapmak istiyoruz diye hemen adım attılar. E, bu adımlar gelecektir. E, ancak başta da söylediğim gibi Avrupa Birliği'nin ve Çin'in buradaki tepkisi, misilleme ya da bir araya gelme tepkisi önemli. Çünkü Çin Amerika pazarını kaybederse e, yöneleceği ilk yer Avrupa pazarı olur. E, Avrupa pazarı zaten bir süredir Çin'e karşı e, set germeye çalışıyor. E, burada eğer Avrupa ve Çin birbirine düşer, kavga etmeye başlarsa olay büyür. E, ama bin dokuz yüz yirmilerdeki buhrana geri döner miyiz? Ben çok katılmıyorum. O kadar geri döneceğimizi zannetmiyorum. Yine de bir e, ekonomi gerçekleşecek gibi duruyor.
Peki umuyoruz o sizin bahsettiğiniz büyük kavgalar olmaz. Özellikle e, Türkiye'de, çünkü dediğimiz gibi piyasalar birbirine çok bağlı. İşte Türkiye'nin de burada tabii ki etkilenmemesi çok da söz konusu olamıyor maalesef. Bütün dünyanın etkilendiği bir ortamdan, bir krizden, ticari e, durgunluktan bahsediyoruz. Umuyoruz çok kötü günler değil. E, bundan sonra içinde bulunduğumuz bahar ayları gibi önümüz yaz olur diye e, ümit ediyoruz. Ee, çok teşekkür ediyoruz Doçent Doktor Umut Uyar Bey. Ee, İnşallah bir sonraki programda Borsa İstanbul'un yükseldiği dönemde bir program yaparız diye umut ediyorum. Ağzınıza sağlık. Efendim bugün yine dünya ekonomilerinde yaşanan son dalgalanmaları konuştuk. Büyük kriz beklentilerini ele aldık. Türk borsasındaki son bir yıllık durumu ele aldık ve yatırımcılara adeta rehber düzeyinde, rehber içeriği diyebileceğimiz bilgileri sizinle paylaştık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.